Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimde WordPress'in ilk yapılacaklar listesinde tabii ki de ne var arkadaşlar? Örnek yazımızı silmek arkadaşlar. Hello, merhaba dünya yazısını silmek. Peki merhaba dünya veya hello world yazısını silme işlemi nasıl yapılır? Hadi birlikte öğrenelim arkadaşlar. Öncelikle web sitemize geçiş sağlayalım ve kamera bölümünden de masaüstümüze bir geçiş sağlayalım. Buradan WordPress'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar yazılar kısmına geliyoruz ve tüm yazılara bir defa tıklıyoruz arkadaşlar. Bu bölümde tüm yazıları görüyoruz. Bakın bazı arkadaşlar demiş ki işte bunları neden tek tek anlatıyorsun, tek videoda anlatamaz mısın vesaire demiş. Benim buradaki amacım aynı zamanda bu panellerin nasıl kullanıldığını ve panellerin içerisinde hangi bölgelerin olduğunu göstermek. Şimdi ben buradan ayarlara giriyorum. Bakın insanlar diyor ki kalıcı bağlantılar ayarlarda, işte görünümde temalar var veya sayfalarda yeni sayfa ekleyebiliyoruz. Ortamlarda yeni ortam ekleyebiliyoruz, resimler veya şimdi yapacağımız bölümde yazılarda kategoriler var, etiketler var. Bunların ne işe yaradığını arkadaşlar aynı zamanda paneli de tanıyoruz burada ve panele biraz daha aşina oluyoruz. İlerleyen zamanlarda daha hızlı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi örnek vermek gerekirse merhaba dünya yazısı burada var ve bizim bunu kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu örnek bir yazı. Peki bunu nasıl kaldırırız? Buradan direkt çöp deriz arkadaşlar. Bunu çöpe taşırız. Ancak web sitemizden tamamen mi sileriz? Hayır. Bunu tamamen silebilmek için arkadaşlar burada çöpe bir defa tıklayacaksınız. Tümü bölümünün yanında çöp. Kusura bakmayın, özür dilerim. Buraya geldikten sonra kalıcı olarak sil var arkadaşlar. Burada birden fazla içerik varsa da buraya bir defa tıklayacaksınız. Toplu işlemlerden kalıcı olarak sil diyeceksiniz arkadaşlar. Veya uygula diyeceksiniz. Veya tekse direkt kalıcı olarak sil de diyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi tebrik ederim. Şu an merhaba dünya yazısında buradan silmiş olduk. Şimdi ana kameramıza geçelim ve yavaş yavaş eğitimimizin sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sosyal medya üzerinden de beni takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip istediğiniz tüm eğitimleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.